Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir geçmişten günümüze videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için nişancı rolünde Corki oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Ee, bunu bilenler sezon üçte oyunu oynayan tayfadır. Ee, çok sık tercih edilirdi. Çok sık görürdük alt koridorda Corki A D Carry'i. Ee, tabi aslına bakarsanız çok da büyük bir değişiklik gerçekleştirmedi Corki ama yetenek hasarı daha fazla vuran ve bunun yanı sıra suikastçı şampiyonlara karşı güçlü olan bir karakter olduğu için orta koridora daha bir yatkın hale geldi. Orta koridorda oynanmaya başlandı. A D carry rolünde hem e, saldırı hızı kısıtlaması hem bunun yanı sıra rahat bir şekilde koridor baskısı kuramaması dolayısıyla en azından erken oyunda güçlenememesi dolayısıyla bir tık problem yaşıyordu ve mana problemi vardı. O yüzden de nişancı rolünde tercih edilmiyordu karakter. Ee, ama bakalım eskiyi yad edeceğiz. Serinin amacı gereği e, bunu da yapacağız. Birazcık A D carry'lerden gitmiş olduk bu ara ama sorun değil. Yavaş yavaş işte yetenek gücü Tristan'lılar, yetenek gücü Master Yi'ler görmeye başlayacaksınız. Elimden geldiğince hepsini sizlere göstermeye çalışacağım. İşte Jungle'da Darius oynanırdı ki yine ara sıra tercih ediliyor. Onu göreceksiniz. Ee, İşte orta koridor Nidalee'miz var. Onu göreceksiniz. Nautilus'u üst koridorda ve ormanda göreceksiniz. Bunlar çok sık tercih edilen picklerdi bu arada. Bakalım elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdi hemen şu arkadaşı yardımcı olup koridorumuzu ilerleyelim. Karşıda Tristana ve Nautilus, ha, Nautilus diyorum affedersiniz. Braum ikilisi var. Birazcık tehlikeli bir ikili. Yakalanırsak bizi bir anda burstleyebiliyorlar. Onlara karşı çok agresif olmadan minyonumuzu biçe biçe İşte pırıltımız bitene kadar sabredeceğiz. Yine standart build yapılıyor arkadaşlar karakterimize. Ee, hani build'de değişmiyor. Üçlü kuvvet alıyorsunuz. Ebedi kılıç alıyorsunuz. Sonrasında keyfinize bakıyorsunuz. Hadi be. Dikkat edelim.
İşim bitince geri alırım ama.
Hmm, W'suyla başlamış. Enteresan. Bunlar bizden önce iki oldular. Bak çok yanlış bir agresiflik yaptı burada bizim support. Yani ne gerek var buna? Ben anlamıyorum. Bu adamlar iki level. Sen bir levelsin ve all-in atıyorsun. All-in de atmadı gerçi. Direkt hook'unu attı. Girmeye çalıştı. Büyük hata. Keşke şifamı kullanmasaydım. Aslında bu hatayı e, şifa ile değerlendirmek yanlıştı. E, Nautilus'un ölmesine izin verecektik. Bir de burada First Blood'ı rakip nişancıya verdi. Büyük hata. Early game'de güçlenmemiz gereken Tristana bir skor alarak ha, Tristana diyorum bak. E, Twitch bir anda güçleniverdi işte. Ya oynarken en basit mekanik, karşınızdaki adam sizden levelce üstünse siz o adamla savaşmazsınız. Çünkü bu adam sizi döver. Handfight'ta size karşı üstünleşir.
Şimdi bu sıçranın manası neydi? Şuna da almamız lazım. Benim de manam yok. Nautilus'un burada düştüğünü görebiliriz. Güzel. Tertemiz. Zamanlama güzel oldu. Burada hasarlarının yetmemesi güzel oldu. Ee, ve fight'ı biz kazandık. Bir skor, bir asist. Mis gibi. Canımın orada yenilenmesi de güzel oldu. Girdiğimiz zafer rünüyle birlikte orada eksik canımızı da bir tık daha toparladık. Ve fight'ı kazandık. Şu an biz üstün durumdayız. Koridorda rakibin üzerine pushluyor. Burada e, birazcık Twitch geri düşecek. Hemen base atalım. Bizim takım ne yapmış? Ahri'miz ölmüş. Zed'e karşı. Ha, güzel. Lee Sin skoru aldılar. Top lane'imiz ne yapıyor? Kennen da ölmüş. O da herhalde Lee Sin baskınlığı öldü. Şimdi ilk etapta pırıltı alıyoruz. Bu standart başlangıcımız. Hani farklı bir başlangıç yapmanıza gerek yok. Sonuçta e, karakterimiz hibrit bir karakter. Hem yetenek gücü hem saldırı gücü vuruyor. Bu noktada da üçlü kuvvet başlangıcı yapmanız iyi. Bu arada Şirin Baba görüntüm için kusura bakmayın. Bilmeyen arkadaşlar için tekrar açıklayayım. Arkadaşlar kameram arızalı. Arızalı olduğu için dandik bir webcam kullanıyorum. Çok eski iki bin beşten falan kalma bir webcam. O yüzden de görüntü böyle kötü. Ama dediğim gibi en yakın zamanda güzel bir kamera olacak. Dayı Burak'ın duvarı bitince çıkma. Neyse, iyi bekleme süresinin azalması var. E yeteneği bir tık daha çabuk gelecek. Twitch burada can çalma eşyası almış. Şimdi e, dört leveliz. Burada Burak'ın henüz üç level kalmış. Güzel. Bu fight'ı kötü yönettiler. Karlı çıkan biz olduk. Ama e, Burak'ın yerine bizim odaklanmamız gereken kişi Twitch. Başkası değil. Nautilus bir atarlanıyor burada da bakalım. Görüyor musunuz? Minyon dalgası pushlamakta bir tık zorlanıyor karakterimiz. Hadi be. Güzel. Ya şu an bizden e, üstün değiller. Biz onlara karşı üstünüz. O yüzden burada kesinlikle onlara totem bırakamayız. Totemi bizim almamız gerekiyor. Yani görüş üstünlüğü bizde olmalı. Saldırı gücüm zayıf ya.
Şaka yapıyorsun. Şifamı da bastım bu adamı keseriz diye ya. Neyse sağlık olsun. En azından bir tane skor aldık. Keşke şifamı kullanmasaydım. Twitch öldüremezdi. Baitlerdik burada şifaya. Wukong nerede acaba? Gerçi kartta Lee Sin varmış. Wukong ne alaka? Wukong bizde. Abi plate tam çıkartıyoruz. Güzel. Tekrardan bin yüz gold yaptık. Braum az jambarıyla savaşarak burada büyük bir hata yaptı. Twitch buradaysa sıkıntı ama burayı pushlamam gerekiyordu. Güzel. Artık altıyız. Kritik aşamalarımızdan birisi altı levelde. Ultimiz açılıyor. Bu rakibi dürtmemizi kolaylaş. Ahri öldü. Ahri ile de Zed'i ölmezsin ya. Counter pick'in. Wukong'da sıçra falan var. Kesebilir bence. Çizmemi bitireceğim. Hantal olmamam lazım. Hareketli olmam ve yeteneklerimden vereceğim hasarı arttırmam gerekiyor. Kaçtı bu arada Zed'de. Paketimizin çıkmasına da az kaldı. Zed bir tık bela ama ben de sonuçta Corki oynuyorum. Ee, bak paket geldi. Neyse. Bir dahaki base'imize değerlendiririz. Farm'da falan üstünüz. Bu adam Bilge Water'ını tamamlamış. Nautilus'un da lafı dayı. Gerçi Nick'i Süleyman Çekir, Çakırmış adamım da. Şimdi gördüm.
İşim bitince geri alırım ama.
Aa, Wukong da aldı. Gel, geldik geldik geldik. Hayda. Keşke çıkmasaydı, devam etseydi. O da korktu biraz. Şimdi oynadığım çar dediğim gibi hemen güçlenen bir çar değil. Ee, biraz sabretmemiz gereken bir çar. Güzel. Okyanus ejderi bizim için iş görecek bir ejder. Bir tık can yenileceğiz. Eski özelliğini arıyorum. Şu an mana yenilenmesi olsaydı bizim için süper bir e, işlevselliği olurdu. Bu arada rahatça daha gireriz buraya. Güzel.
Aha, eskileri yad etmek ne kadar güzel oluyor ya. İyi, Wukong'un buraya dive'a gelmesi, sıçrasını Zed için kullanmamış olması çok işimize yaradı. Bir dahaki base'le de paketimizle geleceğiz zaten. Repullet'ımızdan faydalanalım. Bir plate daha alalım. Hareket edemedi bu arada. Nautilus'un altı leveli çok tatlı oldu. Çok tank çağrı ya. Güzel. Play çıkartamıyoruz. Twitch buralarda olabilir. Ee, ben şöyle iyice geri çıkmam lazım. Twitch'te trollemeye başlamış zaten. Direkt chat'e yazdılar. Şöyle bir şuna tekrar bakayım. Süper. Avatar Berk için kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. Görüntü birazcık çirkin maalesef. Kaç piksel bilemiyorum bile. Paketimiz de var. Artık çok daha kuvvetliyiz. Ee, eşya olarak aşırı derecede üstünüz. Wukong bunu keser bu arada. Güzel. İyi, Wukong'umuz hakim oynuyor oyuna. Şimdi Zed de burada ya. Agresif olamıyorum. Üzerimize de paket... Aa, Zed burada değilmiş. Gelelim gelelim. Ah, Ahri öldü ya. Geliyoruz gençler biz de. Tertemiz be. Tertemiz be. Mis gibi oldu ya. Buraya gelişimiz cidden çok iyi oldu. Paketimi iyi değerlendirmiş oldum. Paketim varken bu savaşın olması benim için çok büyük nimet. Kenan da bu arada Wukong'a kızıyor. Bence Wukong kötü oynamıyor. Güzel oynuyor şu an oyunu. Aa, yetmedi ya. Keşke devam etmeseydik. Bak kuleyi de alamadık. Aa, Ahri niye öpücüğü atmadı başta? Braum tek başına olsa alırdık da Braum tek başına değil. Kulenin cana bak. Bir canı kaldı. İlk kule altını alabilir. Neyse Ahri'ye gitsin o altın bari. Ne yapalım? Benim Trinity'm bitti. Şimdi peşine ebedi almamız lazım. Ee, kritik diğer eşyamız bu zaten. Bununla birlikte iyice güçleneceğiz. Sen de gel. sekiz level olabilseydim keşke.
Kuleyi de eritemedik. Minyon kalmadı ya orada. Neyse. Ahri'miz biraz dikkatsiz oynuyor oyunu ya. otuz minyon geri düşme... Yani Zed'e karşı geri düşmezsiniz arkadaşlar Ahri ile. Ultisini attığınızda yapmanız gereken şey arkanıza E atmak. Otomatik olarak e, rakibinizi düşürüyorsunuz. Savaşma orada. Burada kalalım. Çok fazla minyon var. Tabii minyon ne yine?
Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor.
Tane bedava it yedik. Neyse buradan iyi. Orta koridordan kule geldi. Bot lane'den kule gelecek. E, top kule ne alemde? İyi, çok fazla vuramamış. Birazdan aa, Infernal da geldi. Kontrollü bir şekilde oyun oynuyoruz. Tertemiz kazanmaya odaklanıyoruz. Bana şeyi soran arkadaşlar çok fazla oluyor. Abi işte ben nasıl S alırım? Nasıl S artı alırım? Oy, güzel yakaladı. Süper, havada öldü. Mavi güçlendirme free. Corki gibi karakterin en çok ihtiyacı olduğu şey nedir? Tabii ki mavi güçlendirme. Tamam, devam etmeye gerek yok. Tek kılıcımızın parası çıktı sonuçta. Bizimkiler bu ormanda dolaşmamalılar. Rakip gelirse cezamızı keserler. Şunu bekleyelim. Tek kılıcını alalım. yedi sıfır dört on bir skor katkımız var on altı skorda. Daha ne yapalım yani? Yanında Wukong'u ping. Böyle durumlarda mesela top lane'iniz çok kötü durumda. Diyorsunuz ki bana abi ben koridoru kazanıyorum, şöyle iyi böyle iyi. Bakın biz sadece koridoru kazanmakla kalmadık. Haritaya da yardıma gittik. Bu sayede orta koridorun kulesi, bak orta koridoru kaybederken orta koridoru bir anda avantajlı duruma getirdik. Zed burada rotasyona çıkamaz oldu. Üstüne üstelik e, biz iyice güçlenmeye devam eder olduk. Baskı kurmaya devam. Potansiyel olarak rakibe tehdidiz şu an. Paket geldi. Burada Braum var. Tehlikeli bir yerden geçiyorum. Twitch ve Braum burada olsalar benim kafama atlarlar ve keserlerdi. Sen ne yapıyorsun deli? Korktum bir an.
Kesti bizi. Sıçrasını, tutuşturunu ve ultisini attı. Siperlerinin olması birazcık üzdü. Twitch'te de sıçra yok. Keşke orada sıçrama atmasaydım da işte hata ettik. Neyse bizimkiler buradan devam edebilirler belki. Nautilus'a dive deniyorlar. Braum burayı güzel tankladı. Braum'u kesti.
Biri katledildi.
Aa, kesemedi Braum'u da. Ah, kötü oldu burası. Dedim ya tam burada bekliyorlarsa beni cezalandırabilirler diye. Şurada bitkinin üzerinde bekliyorlarmış. Direkt kafama atladılar. Twitch'in sıçrasına keşke sıçrayla karşılık vermeseydim. Yani direkt sıçra basıp ulti basmasını beklemiyordum çünkü. Ama Zed'de şu an spell yok. Avantajlı olan biziz. Bakalım base attılar mı, duruyorlar mı? Atmışlar.
Takımından biri katledildi.
Cannon da maşallah ölmekten sıkılmadı. Devam ediyor. Ama Allah'tan şöyle bir durum var. Ee, eşya olarak doğru bir eşya tercihinde bulunmuş. Hani e, gidip büyü direncine yatırım yapmış. Rakibi onu darladığı için. Paket varken fight zorlamamız lazım. Ki Nautilus'un zekesi de bitti. Aa, minyonların arasından geçtik. Gördünüz mü ultiyi? Şöyle bir de bir dahil olalım biz de. Paketim var ya, çok hızlı gideceğim oraya. Şu arkadaşı da keselim. Bu kadar. Bu oyunun e, uzaması da işimize gelir. Erkenden bitmesi de işimize gelir.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hasarım şu an oldukça fazla ya. Vuralım vuralım vuralım. Burayı itelim. Burayı bizim tanklamamız kötü oldu. Çıkabilir mi bizimki? Ay kötü yakalandık. Kaç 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 kaç. Alan bir de sur veriyor ya. Ölüyor bir de sur veriyor üzerine. Neyse Ahri side lane pushluyor. Top kuleyi alacak. Ee, güçlenemedi o da haliyle ama şu an fena durumda değil. Vurur. Ve bizim de ebediğimiz bitti. Bunun peşine arkadaşlar ne alınıyordu biliyor musunuz? Statik alınıyordu karaktere. Deli gibi saldırı hızı kazanıyordunuz. Biz de şimdi statik rushlayacağız. Saldırı hızımızı arttıracağız. Bunun yanı sıra yüzde elli kritik vuruşa ulaşmış olacağız. Çok fazla bir damage'imiz, çok fazla bir saldırı hızımız olacak. Ki zaten en değerli iki eşyamızı da aldık. Tek eksiğimiz şu an saldırı hızı. Onu kapatmamız lazım.
Buraya yardım gerekiyor. Aa, atamadım. Güzel. Hadi gençler, burası bizde. Buradan kurtulamazlar. üçte üç. Ben bu kadar güçlüyken dediğim gibi beni bayıltmaları mümkün değil. Ki e, Lee Sin orada ya aslında bayıltmaları mümkün de e, burada fight kazanmaları mümkün değil beni düşürmeden. Ya, haklı Nautilus doğru söyledi.
Başımız belada.
Oh be, Ahrimid'i falan açtı. Bak adamlarda şu an en güçlü adam top lane'leri mesela. Ama adam şeye dahil olmuyor. Savaşa dahil olmuyor. Hadi Kenan aslanım, kaçarsın oradan. Güzel. Yalnız tehlikeli yerde base atıyor ha. Şuradan Twitch görünmez gelse bir şey yapamazlardı. Kesin bunu da. Helalsin Nautilus. Güzel ultiler falan geldi. Süper. Az kaldı bizim de statiğin bitmesine. Hatta statiği bekleyip o şekilde gidebiliriz. Mid iki ama midden ilk kuleyi verdik. Top'tan bir kule verdik. Bot'tan bir kule verdik ama adamların inhibitor kulesini aldık. Bot ikiyi açtık. Güzel yani şu an senaryo. Bunun peşine de bombardıman alacağım. E, menzilimizi iyice arttıracağız. Sonrasında kana susamış alacağız. Paketimin böyle zamanlaması mükemmel bu arada. Adam aşağıya kaçtı, aşağıya. Zed çok vuruyor bana ya. Bu da öldü. Büyük hata. Kennen daha erken dahil oldu fightlara. Bizim için daha büyük artı. Bak bak.
Güzel. yirmi bir. Aa! Tam Morde'yi burada beklemiyordum. <laughs> Alana bakmadım. Direkt gözüm inhibitördeydi. Burada kimse yok sanıyorum. Zed'de bu arada ulti yok. Ohoho, herkes yetenek atışlarını kaçırdı. İyisin, ne zaman kazandırdın be? Morde'yi de duralım. En sonunda repliyoruz onu da. Ahri'nin charmlar nasıl kaçıyor ben hayret ediyorum. Aklım almıyor. Bu arada burada üstün rakip takım. Farkındayız umarım. Aa, güzel. Manam yok. Güzel. <laughs> Bizimki de arkada oyun bitirdi. Güzel bir oyun oldu. Arkadaşlar alt koridorda Corki de bu şekildeydi. Umarım video sonucuna gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.